Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere genel olarak iftira etmenin kötülüğünden bahsedeceğim. Değerli izleyiciler, iftira büyük günahlardan birisidir. Bir defa iftira en azından yalanı ihtiva etmektedir. İftiranın asgari düzeyi yalan söylemektir. Çünkü yalan olmadan iftira olmaz. Zira iftira demek bir başkasının yapmadığı şeyi yapmış gibi söylemek demektir. Nisa suresinin 112. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Allah mealen şöyle buyuruyor. Kim ki kasıtlı veya kasıtsız bir günah işler, sonra da onu bir güçsüzün üzerine atarsa, muhakkak ki büyük bir iftira ve apaçık bir günah yüklenmiş olur. Yani ayette bahsedilen bir kişi kendisi kötü bir işi yapıyor fakat başkasına atıyor. Şimdi burada tabii belki üç katlı günah var. Hem bir yalan var, hem bir iftira var, hem de kendi yapmış olduğu kötülüğü yapmamış gibi göstermek var. Bir nevi bir riya var ya da yapmış olduğu bir günahı örtmeye çalışmak var. Evet, bunlar nedir? Büyük bir iftira ve apaçık bir günahtır. Bir iftira ve günahı yüklenmiş olur. Elbette bunların neticesi çok ağır olacaktır. Peki iftira edenlerin Cenab-ı Allah tarafından karşılanması nasıl olacak? Nisa suresinin 156. ayet-i kerimesinde mealen onları da Cenab-ı Allah nasıl karşıladığını ifade buyuruyor. Bir de inkar etmelerinden ve Meryem'in üzerine büyük bir iftira atmalarından dolayı, hani Hazreti Peygamber zamanında bu ifk olayı çerçevesinde Hazreti Ayşe validemize iftira, zina iftirasında bulundukları gibi Hazreti Meryem de tabi hamile olunca ona zina iftirasında bulundular ve Cenab-ı Allah onları lanetledik buyuruyor. Bir de inkar etmelerinden ve Hazreti Meryem'in üzerine büyük bir iftira atmalarından dolayı onları lanetledik. Demek bir defa iftira edenler asgari olarak neye muhatap olacaklardır? Cenab-ı Allah'ın lanetine muhatap olacaklardır. Cenab-ı Allah'ın lanetine muhatap olmanın ve neticesinin ne kadar kötü olduğunu elbette iyi düşünmek gerekiyor. Zina ile iftira etmenin Bir takım cezaları var. Kur'an-ı Azimüşşan'da bunun iftira cezası olarak 80 değnek vurulması emrediliyor. Nur suresinin 4. ayet-i kerimesi mealen şöyledir. Namuslu kadınlara zina isnadında bulunup sonra bunu ispat için 4 şahit getiremeyenlere 80'er sopa vurun ve artık onların şahitliğini hiçbir zaman kabul etmeyin. Onlar tamamen günahkardırlar. Evet, Cenab-ı Allah ayet-i kerimede esasen zina cezası olarak iki şey ifade ediyor. Birisi 80 sopa vurulacak bunlara. İkinci olarak da şahitlikleri ebediyen kabul edilmeyecek. Namuslu kadınlara zina isnadında bulunup sonra bunu ispat için 4 şahit getiremeyenlere 80'er sopa vurun ve artık onların şahitliğini hiçbir zaman kabul etmeyin. Onlar tamamen günahkardırlar. Evet, hem dünyada hem de ahirette iftira etmenin cezası büyük olacaktır. Dolayısıyla insanlar hiçbir zaman ispat edemeyecekleri bir şeyi başkalarına isnat etmemelidirler. Sehil bin Ebu Hayseme'nin rivayet ettiği bir hadiste de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. Şu 7 büyük günahtan sakının. Allah'a şirk koşmaktan, adam öldürmekten, harpten kaçmaktan, yetim malı yemekten, faiz yemekten, namuslu kadınlara iftira etmekten, hicretten sonra bekar kalmaktan. Şimdi burada 7 şeyin içerisinde iftira etmek de var. Yani şimdi diyelim ki işte şu 7 şey çok büyük günahtır denildiği zaman mesela o sayılan şeylerden bir tanesinin ne kadar büyük günah olduğu tek başına ele alındığında anlaşılamıyorsa o zaman diğer günahları dikkate alıp diğer günahlarla mukayese yapıp bu da bunların arasında sayıldığına göre bu da bunlar kadar bunlar seviyesinde bir günahtır şeklinde bir anlayışa sahip olmak gerekiyor. Evet, zina her zaman büyük günahlar arasında sayılmıştır. Büyük günahların başındadır. Zina iftirası da öyledir. Zina iftirası da öyledir. Büyük günahların başında yer alan hususlardan birisidir. Dolayısıyla herkesin bundan kaçınması gerekiyor. Hz. Huzeyfe'nin rivayet ettiği bir hadislerinde de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Namuslu bir kadının namusuna iftira etmek 100 senelik ameli yakar.
Namuslu bir kadının namusuna iftira etmek 100 senelik ameli yakar. Yani bu kısaca şu anlama geliyor. Yani bir kişiye zina iftirasında bulunmak ömür boyu kazandığın güzel amelleri yakar götürür. O kadar büyük günah. Bir kişinin ömür boyu yapmış olduğu, yani kimse kolay kolay 100 seneden fazla amel işleyemez. Yani bülûğ çağını bir kişinin yaşından çıkardığımız zaman 100 senelik ameli eğer yakıp götürüyorsa, yani bülûğ çağında 12-13 gibi düşündüğümüz takdirde, yani bir adam 112, 113, 115 sene yaşasa bile bütün günahları, bütün iyilikleri o iftira sebebiyle ortadan kalkıyor, gidiyor anlamına gelir. Tabi esasen hadiste ifade edilen şey çokluktan kinayedir. Yani iftiranın ne kadar büyük bir günah olduğu o şekilde anlatılmak isteniyor. Yani iftira ne kadar büyük bir günah, o kadar büyük bir günah ki işte ömür boyu yapmış olduğunuz amellerin tamamını ortadan kaldırabilecek derecede büyük bir günah. O kadar büyük bir günah ki zaten dünyada fiili olarak da bazen durum öyle olur. Yani bazen bir kişiye zina iftirasında bulunduğunuz zaman o kişi ömür boyu kendi halini düzeltemez. O kişi ömür boyu o iftiranın altında kalır. Yani bir defa diyelim mesela evlenmemiş bir kızsa, şimdi kolay kolay mesela zina iftirası edilmiş olan bir kızı daha iyi bir insanın alması zor bir şeydir. Yani o dedikodulara hiç kulak asmayacağım ben, bu işi yok gibi kabul edeceğim ve bu kızla evleneceğim diyen insan kolay olmaz. Tabii hani öyle bir şey varsa burada esasen hüsnü zan adem-i itimat kuralı muamele hususunda böyle bir kuralın işlenmesi gerekiyor. Yani şimdi zina iftirası veyahut da işte bir kişinin herhangi bir şeyi yapmasıyla ilgili bazı dedikodular ortada dolaşıyorsa, evet, hüsnü zanımız ortadan kalkmayacak. Yani ayet-i kerimede de zaten yani hüsnü zannın ortadan kalkmaması gerektiğini ifade ediyordu. Ama hüsnü zannın ortadan kalkmaması demek yani karşı tarafta hiçbir şey yoktur anlamına gelmiyor tabi. Evet, Hazreti Ayşe validemizin olayında tabi Hazreti Ayşe validemizin böyle bir olayla ilişkisi yoktu. Ama hani dedikodular olunca orada bir şeyler de olabilir ihtimalini de dikkate almak lazım. O dikkate almanın gereği olarak da ademi itimat prensibini oraya koyacaksınız. Evet, böyle bir şey geldiği zaman hüsnü zan edeceksiniz. Yani yapmamış olabilir bu kişi. Ama bu kişiyle bir münasebet içerisinde olduğunuz zaman da Yani ona çok güveniyormuş gibi davranmanız da elbette mümkün değildir. Hüsnü zan, adem-i itimat kuralı bu gibi yerlerde işler. Tabi adem-i itimat kuralını işlettiğiniz zaman o kişi mağdur olur. Siz tabi mağdur olsun diye o kuralı işletmiyorsunuz. Siz bu kuralı kendinizi korumak için işletiyorsunuz. Ama siz tabi kendinizi bir taraftan korurken o kişi de mağdur oluyor. Hatta yani bir iftira ile böyle bir kişiyi değil birçok kişiyi mağdur etmek, dünya hayatını onlara bir nevi karanlık etmek mümkündür. Büyük bir günahtır. Ve işte bu hadis-i şeriflerden de zaten iftira etmenin ne kadar büyük bir günah olduğunu anlamamız gerekiyor. Yine ne kadar büyük bir günah olduğunu ifade etmek için Peygamber Efendimizin bazı benzetmeleri var. Faizin en şiddetlisi mümin kardeşinizin ırzı hususunda insanın haksız olarak onu tahkir etmesidir. Faizin en şiddetlisi. Şimdi yani Peygamber Efendimiz niye böyle bir benzetmeye gitmiş? Çünkü faiz Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah ile harp açmak olarak ifade ediliyor. Yani kim faiz alır verirse Allah'a harp açmış olur. Allah'la savaşıyor demektir. Yani öylesine büyük bir günah bu faiz meselesi. Şimdi işte iftira etmek de ona denk bir kabahattir. Yani eğer bir şey bir şeye benzetiliyorsa ona yakın bir şey demektir. Faizin en şiddetlisi mümin kardeşinizin ırzı hususunda insanın haksız olarak onu tahkir etmesidir. Demek ki iftira etmek de fevkalade büyük günahlardan biri. Allah'la savaş etmeye benzer bir haldir. Hazreti Ali Efendimizin de Peygamber Efendimiz'den rivayet ettiği bir hadislerinde Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuşlar. Bir kimse bir mümin erkek veya mümin kadına buhtan eder, yani yoktan bir şey isnat ederse veya hakkında onda olmayan bir şey konuşursa Allah Teala onu kıyamette ateşten bir tepe üzerine çıkarır ve günahın cezasını orada çekinceye kadar orada kalır. Yani bu kişilerin cezası nasıl olacak? Efendim, kıyamette ateşten bir tepe olacak. O ateşten bir tepenin üzerinde yanmak suretiyle cezalarını o şekilde çekecekler. İşte böyle ceza çekeceklerine göre demek ki bu iftira fevkalade büyük bir günah ve bütün Müslümanların bundan kaçınması gerekiyor. Vasile'nin rivayet ettiği bir hadiste de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır.
İftiracıların iftiracısı o kimsedir ki, yani en büyük iftiracı şu kimsedir ki, benim söylemediğimi söyledi der. Benim söylemediğimi söyledi der. Yani Peygamber Efendimiz'e hadis isnat etmek. En büyük iftira bu. Rüyada görmediğini de gördüm der. Şimdi Peygamber Efendimiz'i rüyada görmekle ilgili bazı şeyler de anlatılıyor. Şimdi yani bu hususun o gördüğü kanaatinde olanlar tarafından pek dillendirilmemesi uygun olur. Şimdi şöyle bir gerçeklikten bahsedebiliriz. Mesela bir kişi, ben diyor Hazreti Peygamber'i rüyada gördüm. Peki nasıl bir kişi olarak gördün? İşte şöyle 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 özelliklere sahip olan bir kişi olarak gördük. Sonra onun anlattığı özellikleri bir tarafa koyuyorsunuz ve Şemail kitaplarında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anlatılan özelliklerini bir tarafa koyuyorsunuz. Bakıyorsunuz Şemail-i Şerif ile onlar arasında bir uyum yok. Yani bu kişi gerçekten Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmemiştir. Rüyada gördüğü başka bir şeydir ama bir şekilde onun kafasında ben Hazreti Peygamber'i gördüm şeklinde bir izlenim kalmış. Dolayısıyla bir defa ben Hazreti Peygamber'i kafamda, rüyamda gördüm diyenlerin öncelikle Şemail-i Şerif'e riayet etmeleri gerekiyor. Önce gitsinler oraya baksınlar. Yani gördükleri zat ile Şemail-i Şerif'te anlatılan vasıflar uyuşuyor mu, uyuşmuyor mu? Eğer uyuşmuyorsa rüyada kendisine hatalı bir şey gösterilmiş. Rüyada hatalı bir şey görmüş ve hatalı olarak da Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı görmediği halde onu görmüş şeklinde bir kanaatle uyandığı kanaatini taşısın. Yani Hazreti Peygamber'i rüyada gördüğünü söyleyenler veya düşünenler böyle hareket etmelidirler. Şimdi tabii Hazreti Peygamber'i o zaman gerçekte rüyada görmemiş oluyor. Gördüm derse bir nevi Hazreti Peygamber'e de o manada iftirada bulunmuş oluyor. Rüyada görmediğini de gördüm der. Ve bir de babası olmayan kişinin kendi babası olduğunu söylemesi. Bu da iftiradır. Ha, bazen eskiden tabii daha çok olabiliyor bunlar. Yani söz gelimi bir şehirden başka bir şehre adam gitmiş. Orada kendisini böyle daha aziz birisi, daha şerefli, haysiyetli birisi olarak göstermek istiyor. İşte soruyorlar, senin baban kimdir? İşte onların Bulunmadığı şehirde, başka bir şehirde olan birisini söylüyor. Ben falan kişinin oğluyum diyor. Halbuki onun oğlu değil. Ben falan kişinin oğluyum diyor. Veyahut da mesela zina çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Fakat belli bir adamın ismini vererek ben falan kişinin oğluyum diyor. Şimdi gerçek böyle değil. Dolayısıyla hangi şekilde olursa olsun bir kişinin babası kimse onu söylemesi lazım. Babası olmayan bir kişiyi babasıdır diye söylemesi de bu da iftira olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından değerlendirilmiş oluyor. Şöyle bir söz var. İftiranın ne kadar kötü bir şey olduğunu bu söz bize daha iyi ifade eder. Bir şeyin şuyu vukuundan beterdir denir. Bir şeyin şuyu, şayi olması, yani yaygınlaşması vukuundan beterdir denir. Yani burada bir şeyin şuyuğundan maksat nedir? Esasen bir şey olmamıştır. Ama olmuş da olabilir tabii. Yani bu söz tamamen iftira ile ilgili bir söz değil. Ama işte şöyle bir şey oldu diye toplumda bir söz yaygınlaştı. Şöyle bir şey oldu. O sözün yaygınlaşması o sözü edilen şeyin vaki olmasından daha kötü bir şeydir. Hani kabul edelim ki iki kişi zina ettiler. Evet, bu iki kişi de büyük günah işlediler. Ama bu olay sadece onlar arasında kaldı. Kimse onların zina ettiğini bilmiyor. Kimse onların zina ettiğini bilmiyor. Peki bu olay böyle kendi aralarında onlar tarafından kapatılınca hani günah olmaktan çıkıyor mu? Elbette çıkmıyor. Ama günah olan bu olayların kendileri tarafından işte biz böyle kötü bir fiil işledik diye söylemeleri uygun mudur? Elbette uygun değildir. Kötü bir fiildir ama yine kendileri tarafından kapatılması daha uygundur. Şimdi bu fiili yaptılar, kapattılar. Bu fiilin kötülüğü topluma yayılmış mıdır? Yayılmamıştır. Yani kötü bir fiildir fakat sadece onun kötülüğü kendilerine günah olarak gelmiştir. Toplumda o fiilin kötülüğü tezahür etmemiştir. Toplumda o fiilin kötülüğü fiil olarak vaki olmasından ziyade şuyuğundan kaynaklanır. Yaygınlaşmasından, böyle bir olay meydana geldi şeklinde herkes tarafında, herkes içerisinde bilinir bir şekilde ortaya çıkmasından kaynaklanır. Bu bakımdan kötü olaylar hakkında Meydana gelmesinden çok çok daha fazla bir şekilde, kötü olaylarla ilgili olarak meydana gelmesinden çok çok daha fazla bir şekilde onun yaygınlaşmamasına çalışmak lazımdır. Ha şimdi işte bir olay meydana geldi ama iki kişi arasında kaldı, yaygınlaşmadı. Sanki o kötülük hiç işlenmedi. Toplum üzerinde onun kötülüğü görünmez. Ama bir de şöyle olayı farz edelim. İşte o iki kişi arasında zina olayı meydana gelmedi. Ama iftira yollu olarak iki kişi zina etmiş denildi. Şimdi bir kötülük meydana geldi mi? Elbette meydana geldi. Hani bir defa biraz önce ifade ettiğimiz kural gereğince bu insanlar bu iki kişiye karşı nasıl davranacaklar? En iyi davranış şekilleri şu olacaktır. Her ne kadar işte siz böyle kötü bir şey yapmışsınız, etmişsiniz demeseler bile, yani yapmamış olabilirler, yapmamışlardır inşallah diye hüsnü zan besleseler bile bunlarla olan ilişkiler hangi kurala göre olacaktır? Adem-i itimat kuralına göre olacaktır. Yani bunlar güvenimizi kazanamamış olan kişilerdir. Dolayısıyla o noktadaki muameleler güvensizlik temeli üzerine oturacaktır. Şimdi böyle olunca o kişiler zarar görür mü görmez mi? Evet, elbette o kişiler zarar görür. Tabii bu zarar sadece o kişilerle de kalmaz. Bu zarar o toplulukta yaşayan pek çok insana sirayet eder. En başta akrabalarına, arkadaşlarına, yakın ilişki içerisinde olduğu kişilere olmak üzere o toplumda bazı kötülüklere bu vesile olur. Yani şimdi kötülükler ne kadar çokça yapıldığı şeklinde sözle yaygınlaşırsa bunlar, onların toplumda yerleşmesi ve normalleşmesi biraz daha fazla olur. O bakımdan mümkün olduğu kadar bir kötü fiil ister meydana gelsin, ister meydana gelmesin, onu yaymamak gerekiyor. Ta ki o şai olmasın, yaygınlaşmasın, kötülüğü fazlalaşmasın ve o kötülük normalleşmesin. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.